Dostlar merhaba. Bugün on üç Mayıs iki bin yirmi. İş cinayetlerinde sembol bir tarih bu on üç Mayıs. Bundan altı yıl önce daha ucuz maliyet uğruna üç yüz bir işçi, üç yüz bir madenci yaşamını yitirdi. Buna bir iş kazası demek saflık olur. Çünkü bu bilerek, isteyerek, taammüden daha ucuz maliyet uğruna, daha ucuz işçilik uğruna insanların katledildiği zincirleme bir cinayettir. Ben üç yüz bir madenci anısına yazmış olduğum SOMA'ya Ağıt isimli şiirimi yorumlamaya çalışacağım. Anılarına saygı olsun. SOMA'ya Ağıt. Soma'nın üstü zeytin, altı kömür, yüzde karası, elde yarası, bir avuç kömür uğruna tükendi, tükendi üç yüz bir ömür. Mayıs'tı, bahardı, ılık bir rüzgar esti, gök yarıldı, yer çöktü. Ocakta kaldılar, ocakta öldüler. Üçtü, beşti, üç yüzü geçti. Soma'da kara bir gündü. Soma'da ölümler erken, hayatlar söndü. Çöktü ocak, grizu patladı, patlayacak. Gözlerde yaş, dehlizlerde telaş, öldüler, yana yana, döne döne öldüler. Sıra sıra mezarlara, yan yana gömüldüler. Çocuklar yetim, kadınlar dul, babalar çaresiz, haykırdı analar. Bırakıp gittin oğul, bedenler soluksuz, bedenler cansız. Babalar taşıdı oğul tabutlarını, ölümler zamansız, ölümler sırasız. Dehlizlere gömdü oğullar umutlarını. Aş için, ekmek için vedalaşıp sabahtan, akşama dönmek için kömür ocağına indiler. Önlerinde kömür, kazmalarla kırdılar. Ceplerinde ömür, yandılar, soluksuz kaldılar. Uyandılar. Uykuda çocuklarına baktılar. Vedalaştılar kadınlarıyla, sonra evden çıktılar. Girmeden ocağa bir cigara yaktılar. Sonra asansöre bindiler, dumanı gördüler, kaçıştılar, döndüler.
Nefes almak zorlaştı. Anladılar ki ölüm yaklaştı. Ve sonra söndü baretlerin ışıkları. Ölüm sinsiydi. Girdi tünelden, dehlizlerden, bir toz bulutu gibi girdi genizlerden. Yanan her lambanın, tüten her sobanın, her kömür zerresinde mükemmel bir sabır var. Kömürü kazan ellerde yarası geçmez nasır var. Kömür çuvallarında can var, insan var. İçimde alazlanmış kömürden sönmeyen bir isyan var. İçimde alazlanmış kömürden sönmeyen bir isyan var.